Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Ee, Roblox atıldı. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle gördüğünüz gibi atıldı Roblox. Sonra gerçekten oynuyor herkes, bakın. Sonra herkes oynuyor Roblox'u. Bakın ineyim böyle. Bakın. Bu adamı bir istek atalım. Bu adamı atıldı adamı. Atıldı istek arkadaşlar. Doğan'ı kabul etmedi. Doğan'da kutu bekliyorum ama gelmiyor. Ya bir is geldi arkadaşlar böyle. Adı ne Mehmet? Umut. Merhaba yazalım. Merhaba. Merhaba yazdık. Merhaba yazdım. İşte böyle merhaba yazdım adama. Bir kişi daha geldi böyle. Kuzey. Kuzey Ko on altı. Aslan Ward'da Popkin oldu. Hala gelmedi arkadaşlar. Niye gelmiyor? Böyle hacker'dayım arkadaşlar ben daha. dokuz oluyor. Bakın klavye böyle. Arkadaşlar bir abone ve like atarsanız çok mutlu oluyoruz. Böyle like'layı unutmayın arkadaşlar. Abone de olursanız çok sevineyim. Doğan'la bekliyoruz kutuyu. Böyle. Bekliyoruz ama gelmiyor, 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 gelmiyor. Tekrar teleport olalım. Gelmiyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi böyle petler. Özür dilerim ama ben Legendary'ı bastım Golden'a. Üç tane olmadı. Onların hepsi iki B falan ediyordu. Şimdi ama böyle petimiz var. Bakın arkadaşlar beş yüz yirmi beş K'lıktaki Bat. Vampir Bat Dark Matter gördüğünüz gibi. Yeah. O da Bat oluyor Dark Matter'ya. Biliyorsanız. Hemen dört yüz on sekiz bin lirayımız var. Oyun da niye böyle arkadaşlar? Hiçbir yere yüklenmedi. Çıkalım tekrar girelim. Ya da tekrar bir oyuna mı gitsek? Bakalım bir, bakalım bakalım. Bir bakalım. Biraz zor yükleniyor. Ne diyelim arkadaşlar?
Neye? Yasak taktiğine diyelim mi? Diyelim hadi. Diyelim bakalım be. Arkadaşlar oyunları söyleyin, ben oynayayım. İnşallah kasma. Bazı oyunlar kasıyor. Messi. Messi kasıyor. Messi kasıyor. Messi de. Aynı Messi kasıyor bende. Bunda da Cadılar Bayramı etkinliği var. Bakın okuyun. Böyle yapayım. Görebiliyor musunuz? Aynen. Cadılar Bayramı etkinliği Tesin karşısında Dertlerin portalı. Bir bakalım bakalım. Ben biraz çok oynamıyorum bu oyunu ya. Böyle dursa etyan nasıl oluyor? Etyan nasıl oluyor? Etyan, etyan, etyan. Etyan nasıl oldu? Böyle de duymaz. Aynen benim dediğim gibi. Benim ana hesabımda mutlu. En mattan matlıyoruz arkadaşlar. Öf ya. O bizi bir yere götürüyor arkadaşlar. Daha gidiyorum. Kapattan birazdan. Neymiş? Halloween portal. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu kapatayım da. Bu oku. Tamam. Şimdi diyelim Halloween event. Aa, arkadaşlar çok güzel. dört yüz ama bir dakika. Çok iyi arkadaşlar. Ay kendi. Dete geliyor. Zıplayamıyorum. Ve dört yüz ya oldu. Böyle dört yüz ya. Bunu mu yapalım? dört yüz lira yine. Ay beş yüz oldu. Burası altı yüz lira. Burayı alabiliriz üç yüz elli lira. Biz normal tycoon'umuzu yapalım ya. Burası daha iyi gibi geliyor. Ya da neyse burayı yapalım artık. Arkadaşlar. sekiz yüz lira olmadı. Böyle de. Böyle buna payamız yetiyor. Burası da Halloween değil de çok da iyi değil. Bana göre.
Yine sekiz yüz lira. Ne yapıyorsunuz? Burası ne Allah izin? Sadece bu değil de bu kutu muydu arkadaşlar? Arkadaşlar vermeyin ya. bin dört yüz liramız var böyle. Bu Halloween dediğimde. bin iki yüz yedi yüz. İyi. Burası ne mi? Bir atlayalım. Hiçbir şey olmuyor mu? Pahalı bu oyun biraz ya. Robux'um olmadığı için. Teleport to normal takımıza dönebiliyoruz. Biraz katlıyorum. Zıplamayı unuttum. üç bin beş yüz yap. Onu alalım bakalım. Bir dakika. Biraz evet bilmiyorum ama bin. dokuz yüz elli liramız var ya. Neyse ha. Arkadaşlar normal biz yerimizi yapalım ya. Bana da öyle geldi. Normal yerimiz daha güzeldi be. Ve üstünden atla. Katliam yedi yüz on lira bu kadar. yüz ya da yüz seksen, yüz yirmi, yüz elli, iki yüze yetmiyor paramız. seksen, üç yüz elliye de yetmiyor. Arkadaşlar on dakikada bıraktım videoyu. Böyle bu parayı çekelim. yirmi lira mı otuz mu? Berek gibi. Ama paramız bitiyor hemen. Tam yetiyor paramız. Tam yetiyor. Evet. iki yüz lira mı doya? on dakikada bıraktım, dokuz dakika oldu. üç yüz otuz burası evden oturmaya. dokuz dakika oldu. on dakikada bıraktım. Yayında video dediğim belki. Belki.
Belki.
Tamam arkadaşlar, dokuz buçuk dakika oldu. Ben <laughs> videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar ablam <laughs> gülüyor. Onunla bana vuruyor.
Telefonumu verir misin?
Arkadaşlar annemin telefonu bu arada. on dakika oluyor. O kadar yapabildim.
Tamam arkadaşlar, yarın görüşürüz elveda.
Arkadaşlar bir dakika.
Ya annem uyuyorsun.
Yazsın.
Hadi ver.
Tamam on dakika. Arkadaşlar bugünün bu kadar yeter. Hep izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.